Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık aklımdaki kişi yorumunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi iki deste şeklinde şöyle oluşturdum. Hemen gösteriyorum sizlere de. Bir tanesi mavi balık. Şöyle tatlış tatlış. İkincisi de pembe balık. İkisinden birine odaklanmanızı rica ediyorum. Eğer çekilemiyorsanız, yoğunlaşamıyorsanız ikisinden birine ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Her ikisini güzel güzel dinleyin, izleyin ve size en uygun gelen, en yatkın gelen hangisi ise onu alıp kabul edebilirsiniz. Bu da olur demek sizlere istiyorum. Şunu da söyleyeyim, benden bireysel danışmanlıklar da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden de ay, bana ulaşabilirsiniz, düşüyordum. <laughs> Bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularımızı da oluşturabiliyoruz. Ay şaka gibi kız, düşüyordum bak. Allah Allah, şu günlerde bayağı sakarım. Vallahi kusuruma bakmayın, sürekli masada salladım ama. Ay şimdi ben tercih ettiğiniz varsayacağım. Hemen kazasız belasız bu açılımı yapalım. Güzel güzel sonlandıralım. Mavi balıkla açılıma başlamak istiyorum. Gel bakalım. Gel bir bakalım. Öncelikle düşüncelerini alıyoruz. Bu hafta neler düşünüyor? Hmm. Parasını, işini, gücünü, kendisini çok düşündüğü bir hafta var. Şimdi bak iyi dinle. Geriye giderleri çok aşmış olabilir ve işin içinden çıkamadığı konular olabileceğini kartlar gösteriyor ve diyor ki bu konularla alakalı toparlanmak istediğini, gücünü eline almak istediğini kartlar gösteriyor. Ama en çok şunu düşündüğü bir hafta var. Keyfini ve rahatlığını düşünmek istediği bir hafta, konforunu, rahatlığını, keyfini devam ettirmek istediği, düşünmek istediği bir haftayı kartlar gösteriyor. Aldığım enerji gereği. Bir de şu var, bu hafta çok kendi haline kalmak isteyebilir. Hani böyle insanlar ne düşünüyor, ne yapıyor umurumda değil, kendi rahatıma, keyfime odaklandım dediği bir hafta var diyor kartlara baktığımda. Ama işin içinde girdiğimiz zaman e, siz ve bir kişiyi daha düşünmek veya siz ve, ve bir başka konuyu daha düşündüğünü bu hafta kartlar gösteriyor. Devam edelim.
Bu hafta çok katı ama söyleyeyim bak bütün ım, kral kartlarını açtı yani maalesef. Bu hafta çok ketum canlarım, duygularını, düşüncelerini anlatmakta çok zorluk çektiği, hatta anlatamadığı ve bir de üstüne kendi, kendini yanlış ifade ettiği, kırıcı olduğu. Mesela deriz ya, ben aslında bunu demek istememiştim deriz ya. Heh, tam olarak bu hafta bu polemikte olduğunu görüyorum. İnsanlara karşı ne dediğini, ne yaptığını bilmediği bir hafta. Bu hafta kendisi aynı zamanda iş değiştirmek, yeni iş kurmak veya e, çalıştığı şubede memnun ol, hani olmamak, yer değişikliği gibi düşünceye girebilir ve, ve veya onun harici bu hafta çalıştığı yerde uzman şefiyle sorunlar yaşayabildiği, tatsızlıklar yaşayabildiği ve aynı zamanda kendi aile büyükleriyle de sorunlar yaşayabildiği bir haftası var. Ama bu hafta genel olarak ben kırıcı olduğunu görüyorum ve siz ve sana karşı da hani böyle senin beklediğin gibi yaklaşmayabilir, senin umduğun gibi, senin istediğin gibi de yaklaşmayacağını sana bahsetmek istiyorum. Aldığım enerji gereği devam ediyorum. Hmm. Şimdi canlarım bu hafta özellikle Perşembe gününe kartlar kilit açıyor. Perşembe günü özellikle e, bir konu hakkında tartışabilirsiniz. Öyle miydi, böyle miydi? Şöyle miydi, böyle miydi? Bir konunun doğruluğuyla alakalı çok tartışabilirsiniz. Ama kartlar değil, e, şunu söylüyor kişiyle alakalı sana doğru olanı değil de işine geldiği gibi davranacak olduğunu gösteriyor. Ve bunu sana bu şekilde söyleyecek olduğunu görüyorum. Hani mesela bir doğru vardır veya bir e, polemik vardır, bir şey vardır değil mi? Ama onu kalkarsın kendi e, menfaatine göre söylersin. Kendi menfaatine göre bunu anlatırsın ya. Ben bu kişi için de bunu görüyorum. Kişinin kartlara baktığım total enerji gereği. Anlatabiliyor muyum? Yani bu hafta e, biraz bencil, bak umursamaz. Bir şey, hatta sen bu hafta onun seni sevip sevmediğini, başka biri var mı yok mu veya halihazırdaki o, o e, diğer kişilere karşı nasıl olup olmadığını sorguladığında E, kendi işine geldiği gibi cevap vereceği bir hafta var sana demek istiyorum. Gel bakalım bak Aziz ve Azize. Bir şey değil mi sana? Bu hafta sana karşı sevgisini yansıtmayabilir, göstermeyebilir, umursamaz, bencil davrandığı ve seni bu sayede kırdığı, sana haksızlıklar yapmaya çalıştığı bir hafta olabilir ve en önemlisi bu hafta kopuş, bitiş veya soğukluk araya girebilir veya halihazırda böyle gündemleriniz varsa bun-, bunları bu hafta kabullenmek istemedi. Hani ben ne yaptım ki sana haksızlık yapacakmışım dediği de bir haftası olduğunda bahsetmek istiyorum. Sana karşı yaptıklarını kabullenmediği bir hafta. Ben ne yapmışım ya? Ben ne demişim ya? Sen çok kafaya takıyorsun. Sen her şeyi abartıyorsun dediği bir haftası var size karşı. Peki duyguları size karşı nasılmış bir soralım. Hmm.
Duyguları inanılmaz da söyleyeyim. İçinde yangınlar kopsa da asla ketum, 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 ketum yani. Duygularında size karşı bir şeyleri kabullenmemek, inat etmek, anlamak istememek. Burada ayrılık olduysa kendi haksızlığını kabullenmek istemiyor. Kendi menfaatine göre davrandığı, siz, sizi görmediği, umursamadığı bir duygu içinde olduğunu görüyorum. Çünkü diyor ki eğer ben seni görürsem bazı şeylerin daha net farkına varırım. Bunlar ne diyeceksiniz? Bir, sana karşı duygularını kabullenmek istemiyor. Arzusunu, tutkusunu, hayranlığını kabullenmek istemediği bir zaman diliminde. Bunu söyleyeyim. Ve diyor ki eğer ben bunlara odaklanırsam, ben bunları görürsem en başa dönerim ve ben de bunu istemiyorum diyor. Peki şunu soracağım. Size karşı bu hafta herhangi bir adımı vesaire olacak mı? Hmm. Hmm. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir şey değil mi size? Yüz yüze gel- sizinle görüşmek isteyebilir veya yüz yüze gelmek isteyebilir. Şimdi bak ama kart diyor ki sanki bu hafta doğru bir zaman değil. Niye biliyor musun? Çünkü çok kırıcı olacak yalanlar söylemesi. Hatta şu var. E, gizli saklı ne kadar şey varsa bu hafta dökülüyor diyor kartlar. Biliyor musun? Söylemediği, gizlediği, konuşmadığı, anlatmadığı ne kadar şey varsa bu hafta onun elinde olmadan her şey dökülüyor. Her şey açığa çıkıyor diyor ve inanılmaz derecede bu hafta polemik yaşayabilirsiniz. Mesela e, ayrılmışsındır ama yine de hani e, beraberken ki yaptıklarını duyabilir, öğrenebilirsin, görebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Ama seninle bu hafta kendisi yüz yüze gelmek isteyecek, konuşmak isteyecek. Ama ve lakin kart diyor ki bu hafta doğru bir zamanlama değil konuşmak için. Çünkü bak tartışacaksınız, şeytan kartı. Bu hafta valla biraz fevri bir hafta var. Burada toprak burçları Oğlak, Boğa, Başak ve e, İkizler, Terazi, Kova burcunun kartları geldi. Bu desteği içinde bahsetmek istiyorum. Gel bir bakalım. Şimdi pembe balık için kartlarımızı bir cevaplandıralım. Ops, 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 ops. Heh.
Hmm. Aynen. Ay bu çok duygusal. Bak diğerinin tam tersi. Bu hafta bu inanılmaz duygusal size. Hani böyle derler ya, böyle kedi yavrusu gibisin derler mesela. Hani e, mecazi söylüyorum. Hani böyle çok fazla sevgi isteyen, e, sevilmek isteyen, ponçik. Anlatabiliyor muyum? Yani tamamen bu şekilde olduğu bir haftası var. Ama bir yandan da kendi aile problemleri var söyleyeyim. E, aile sıra, tara- tarafından sevilmediğini gördüğü, duyduğu veya hissettiği, anladığı ve için için gözyaşı döktüğü, ağladığı bir haftası var. Ve kendini çok fazla yalnız hissettiği, sizin sevginize, ilginize muhtaç olduğu bir haftası var tabiri caizse. Çok fazla yorgun, çok fazla kendini ifade etmekte zorlandığı konular oldu, olduğunu gösteriyor. Ve diyor ki ben sadece sevilmek ve sevilmek istiyorum. Sevmek, sevilmek istiyorum dediği bir haftadan geçtiğini bahsedebilirim. Ve diyor ki ben bu hafta tartışmak istemiyorum. Hmm. Bak bu hafta kendisinin rüyaları, haberci rüya, bilinçaltı çok aktif, duygusal bu hafta. Bu hafta tamamen duygu e, pamuğu diyebiliriz. Bol bol gözyaşı döktüğü, sizi özlediği, sizi arzuladığı, sizi istediği, her an, her dakika, her saniye size karşı yoğunlaştığı bir hafta. Ve şu da var, geçmişte İpin ucundan tut, tutmadığımın farkındayım. İlişkimiz için, senin için. Bir ipin, bir ipin ucundan tutmadığımın farkındayım. Bir şeyleri yapmadığımın farkındayım. Yap, yap, yani yapıyor gibi görünüp bir şeyleri yapmadığımın farkındayım dediğim. Ve seni hayal kırıklığına uğrattığımın farkındayım. Bir şeyler yapmayarak, bir şeyleri yerine getirmeyerek. Seni üzdüğümün, seni kırdığımın farkındayım. Ama artık hatalarımdan ders çıkardım ve artık senin değerini daha çok bileceğim. Seni üzmeyeceğim, seni kırmayacağım dediği ve size karşı daha çok yoğunlaştığı bir hafta olduğunu görüyorum. Bu hafta tamamen duygularından, duygularına göre davrandığı ve duyguların esiri olduğu bir hafta olduğunu bahsetmek isterim. Lakin siz bu hafta hani biraz geçmiş konulardan kaynaklı, biraz hani tabiri caizse tekrar darbe almamak adına, tekrar yaralanmamak adına hani hemen e, verdiği sözleri veya konuştuklarını kapılmak istemeyebilir ve hani bana değer verecekse, ilişkiye değer verecekse söylemesin yapsın diye beklediğiniz bir hafta olacağını bahsetmek istiyorum bu desteği içinde. Ama sizin güve-, sizin güveninizi kazanmak isteyeceği bir hafta. Çünkü niye biliyor musun? Değerini inanılmaz derece anlamış. Sensiz yapamayacağını, sensiz olamayacağını ve tek limanın sen olduğunun farkına vardığını.
Kişinin kartları gösteriyor, bu desteği için de söylemek isterim. İnanılmaz derece size odaklandığı, size yoğunlaştığı bir hafta var. Yani gözünüzün içine içine baktığı bir hafta olduğunu bahsetmek istiyorum. Seninle aile olmak, yuva kurmak, bir ara arada olmak onun için çok önemli olacağını kartlar bahsediyor. Ee, gördüğüm totalde. Şimdi duygularını soracağım. Duygularına baktığımda diyor ki ha, bana karşı güvensizliklerim var. Bana karşı ikilemlerin, kuşkuların, şüphelerim var. Ve bana karşı istemeden de olsa gard aldın. Ama ben bunları değiştireceğim diyor. Benim şu an dediklerime ve yapacak olduklarıma karşı bir ikilemim, bir güvensizliğim var. Ama hepsini aşacağız beraber ve her şeye sil baştan başlayacağız. Senin güvenini kazanacağım ve senin o duvarlarını kıracağım diyor. Ve bana es- eskisinden daha çok güveneceğini sana sözünü verebilirim diyor. Ve ilişkimizin geleceği için, huzuru için elimden geleni yapacağım. Bu kadar zaman boyunca yapmadım, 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 yapmadım. Her şeyi askıya aldım, zamana bıraktım, umursamadım ve seni bu da yordu diyor. Çabasızlığım, umursamazlığım seni yordu, seni bitirdi diyor. Ama artık ilişkimizin geleceği için adımlar atacağım ve bu adımlar sağlam ve temeli sağlam adımlar olacak diyor. Evliliğe dönük veya evliyseniz hani evliliğinizi daha iyi boyuta getirmek, güzelleştirmek, çocuk sahibi olmak düşünceleri çok fazla onu sarı, saracağını bahsetmek istiyorum bu desteği için. Devam ediyorum. Bilinçaltına şimdiki baktığım yorum. Bu hafta size karşı çok ciddi diyorum. Tutkuları, arzuları çok yoğunlaştığı, beğentisi, hayranlığı, zaafı arttığı bir hafta. Ve bu hafta sizi sık sık rüyalarında gördüğü bir hafta olduğunu görüyorum. Ama geçmişte senin güvenini sarstığını ve değersizleştirdiğini kartlar gösteriyor ve bunun farkındalığını söylüyor. Yani farkındayım. Senin zamanını çok değersizleştirdim, çok seni incittim, kırdım diyor. Ama artık bunu geride bırakacağım, geride koyuyorum dediği bir zamanlamada olduğunu da söylemek istiyorum. Bilinçaltında bir farkındalık var. Artık her şeyi sil baştan yaşayacağız diyor. Sil baştan her şeyi yapacağım, uygulayacağım senin için diyor. Güvenini senin kazanacağım diyor. Söylemek istiyorum bu desteği içinde. Başka ne sorabiliriz? Peki siz buna güvenmeli misiniz? Gel bakalım. Evet, çünkü hatalarından ders çıkarmış olduğunu görüyorum ve eskisinden daha iyi olmak seninle istediğini ve, ve sana da bunu kanıtlayacağını da bu desteği içinde bahsetmek istiyorum. Burada e, yengeç, akrep, balık, koç, aslan, yay bir de kova burcunun kartlarını gördüm. Senin ya da onun doğum haritanızda olabilir demek istiyorum bu desteği içinde. Evet canlarım benim, açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın demek istiyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.